Ordu Medine-i Münevvere'ye girerken Nevfel'in annesi gelenlere baktı, oğlunu bekliyor. Son gelenlere dedi ki Nevfel nerede? Onlar da Resulullah'ı işaret ettiler ki o söylesin şehit olduğunu. Kadın ya Resulallah dedi. Nevfel nerede? Şehit oldu diyemedi. Efendimiz bir şey diyemedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir şey diyemedi. O da arkayı işaret etti. Ve kadın Hazreti Ebu Bekir'e baktı, dedi ki ya Ebu Bekir, oğlum nerede? İçinden dedi ki ya Rabbi, peygamberinin bile söyleyemediği bir şeyi şimdi ben bu anneye nasıl söyleyeyim? O çaresizlikle öyle bir Allah dedi ki Medine'ye giren sahabe birden en arkadan tozu dumana katarak gelen bir atlı gördüler. Bir sonra sonra bir baktılar ki Nevfel atın üstünde. O arada Cebrail aleyhisselam geldi. Ebu Bekir öyle bir Allah dedi ki Allahü Teala izzetim ve celalim hakkı için eğer bu kulum bir kez daha Allah derse bütün şehitleri dirilteceğim.